O, insanlığın yaşam sigortası. Anadolu'da binlerce yıl varlığını sürdürdü. Türkülerden manilere, gelinlik kızların çeyizinden düğünlerde aş olmaya, nazarlıktan şifaya kadar hayatın pek çok alanına nüfuz etti. Evet, bitkisel üretimin başlangıç noktası ve mucizenin adı olan tohumdan bahsediyoruz. Anadolu coğrafyasında tohumlar birer hazinedir. Çünkü tarımsal sistemin tamamı küçücük bir tohum ile başlar.
Orta Anadolu'da nereden baksak üç yüz elli dört yüze yakın tohum firması var. Ve bunların içerisindeki Türkiye'deki lokomotif görevini Konya yapıyor.
Tohumculuk sektörü aynı zamanda bugün dünya çapında yüz milyar dolara ulaşan oldukça büyük bir pazara sahip. Tohumculuk pazarında özellikle sertifikalı tohum üretiminde ülkemiz önemli bir aktör.
Hollanda, Fransa, Almanya, işte İspanya ve Amerika, bunlar teknolojik olarak gelişmiş ülkeler ve tarımdan vazgeçmiyorlar. Tarım onlarda sürekli öncelikli.
Son dört yılda sertifikalı tohum için dört buçuk milyar T L destek sağlandı. Bugüne kadar üç bin yüz otuz ıslahçı hakkı koruma başvurusu yapıldı ve bunlardan iki bin iki yüz kırk üçü koruma altına alındı.
Aç insan tetik bile çekemez. Yani ne kadar güçlü olursa olsun o silahları geliştirdiğiniz teknolojiyi kullanacak insanın karnı doyması lazım. Yani tarımsal üretim lazım. Tarımsal üretim için de ne gerekli? Ana materyal, ana girdi olan tohum gerekli.
Türkiye'nin tahıl ambarı Konya sertifikalı tohum üretiminde de lider konumda.
Ayçiçek tohumculuğunun, mısır tohumculuğunun, işte bezelyenin, baklanın, fasulye, nohut tohumculuğunun önemli bir kısmı Konya'da gerçekleşiyor.
Ani iklim değişiklikleri ve kuraklık tehlikesi artık dünya tarımı için kaçınılmaz.
Buradaki iklim değişikliğine doğru biz ne yapmamız lazım? Pozisyon almamız lazım. Ürün desenlerini değiştirmemiz lazım. Ekim yöntemlerimizi değiştirmemiz lazım.
İşte bu sıkıntıları en aza indirmek için kuraklığa dayanıklı ve kaliteli yerli tohum çeşitleri geliştirmek zorunluluk teşkil ediyor.
Mesela alternatif ürünler, eğer su sıkıntısı varsa buradaki işte kontrollü münavebe sistemine şart geçmemiz. Yani sürekli su tüketen bitkileri ekmektense işte daha az su tüketen bitkilere yönelmemiz lazım.